Merhaba herkese, ben Melis Hoca. on beş yıldır hem yüz yüze hem de online platformlarda İngilizce eğitmenliği yapıyorum. Y D S, P T E, TOEFL, IELTS ve yeterlik sınavlarında, proficiency sınavlarında, e, yüzlerce öğrenciyle çalıştım. Hali hazırda bir yabancı diller yüksekokulu, ne tarz hatalar okuyorsam onlardan bir, e, sunum hazırladım size bugün. Bu canlı yayında sizlere sınavlarda en çok yapılan hataları, e, örneklerle görerek, çözümleyerek anlatmak için hazırladım. E, özellikle sınavlarda tekrar tekrar karşımıza çıkan ama çok sık hata yapan, yapılan konulara odaklanacağız. Örneğin articles, a, an, the, no article, edatlar, in, on, at, from, into, bunlara bakacağız. Bugünkü yayınımızda önce konuyu sade ve sınav odaklı şekilde anlatacağım. Sonra birlikte örnek çözümleri yapacağız. Gene mini testler yapacağız, e, hataları düzelteceğiz. Gene sohbet kutusuna yazarsanız sorularınızı cevaplandırmaya çalışacağım. Yayının sonunda da kısa bir tekrar yapacağız. Böylece konular aklınızda kalacak. Kalem, kağıt, not defteriniz varsa yanınızda olsun. İngilizceyi sadece öğrenmek değil, hatalardan arındırarak doğru kullanmak istediğimiz için buradayız. Yani sınavda zaman da kazanacağız, puan da kazanacağız. Şimdi şu soruları kendinize sık sık soruyor musunuz? A mi, an mi gelecek, the mı, I am at home mu, at the home mu, at a home mu, in school mu, at school mu, interested in mi, interested at mi? Bu yayın bu soruları soranlara göre. Ee, bugün bu sorulara net, kalıcı, sınav odaklı cevaplar bulacağız. Ee, ezberden çok sebeplerini açıklayarak neden böyle olduğunu anlatmaya çalışacağım. Yeni gelenler varsa tekrar hoş geldiniz. İngilizceyi yanlışsız, sınava uygun şekilde öğrenmeniz için buradayım. Ben Melis Hoca. Hazırsanız ilk konumuza geçelim. Article'lar, a and the ne zaman, neden, nasıl kullanılır? Öncelikle ekranımı paylaşarak başlamak istiyorum. Güzel bir sunum hazırladım size bugün. Hadi yanlışlarımızı beraber, e, halledelim. Common mistakes, let's fix them together. Burada bütün sınavlarda en yaygın yapılan hatalar, gerek yazı kısmında, gerek Y D S sorularında, gerek kendi üniversitenizin yeterlik proficiency sınavınızda karşınıza çıkacak bu konulara hadi gelin bir göz atalım. Önce article'larla başlıyoruz. Bunlar çok çok karıştırılan, e, Bir konu. Neden karıştırılıyor? Çünkü yeterli bilgi yok. Şimdi gelin o temeli birlikte atalım. Belirli belirsiz nesnelerden bahsederken article'lar kullanılıyor. Örneğin, while I was walking down the street, I saw a cat. Sokakta, yolda yürürken bir kedi, herhangi bir kedi gördüm. İkinci cümlede bu kedinin bıyıkları kısaydı demek isterseniz, the whiskers of the cat was short. Bu kedinin bıyıkları kısaydı. Artık belirli bir kedi olduğu için artık the kullandım. Aynı şekilde bütün prensip bu şekilde devam ediyor. Bazen de zero article geliyor. Çok genel şeylerden bahsettiğimizde. Mesela I like music, the music demezsiniz. I like music. Genel olarak müzikten bahsediyorum. Burada yaygın hatalar. Mesela aydan, güneşten, dağ, sıra dağlardan, okyanustan bahsederken a kullanmıyoruz. Onlar belirli şeyler. I saw a moon last night yanlıştır. I saw the moon, the sun. Bunları kullanmamız gerekiyor. He is a engineer. Bakın, söylemesi bile zor zaten. A engineer. Bunu söylemiyoruz. He is an engineer diyoruz. Burada kendinize sormanız gereken sorular. Am I talking about something specific or general? Bir net bir şeyden mi bahsediyorum? Genel bir şeyden mi bahsediyorum? Is it only one? Bir tane mi var bu şeyden? Veya bunu sayabilir miyim diye sorarak doğru article'ları bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu işin mantığı bu. Mesela fil. I saw a elephant mı, an elephant mı, the elephant mı diyeceğim yoksa I saw elephant mı diyeceğim? Nasıl karar vereceğim? Ee, daha önce bahsetmediğim önemli bir kural burada devreye giriyor. Vowel'la, yani sesli harfle başlıyorsa o zaman yüzde doksan dokuz an kullanmamız gerekiyor. An apple gibi, an elephant, an umbrella. İstisnası var mı? Var. Bunu daha sonra konuşacağız. Gelin biraz sorularımızı zorlaştıralım. Y D S'ye göre getirelim. She has always dreamed of becoming architect who designs sustainable buildings. Her zaman mimar olmayı düşlemiştir, sürdürülebilir binalar tasarlayan. Burada mimar, architect, A değil mi? A harfiyle başlıyor. Demek ki an architect'i hemen cevabımızı yapıştıralım, doğru cevabımızı. Bir sonraki sorumuz bir tık daha zor. İki boşluğu var. I read article in The Guardian, gazete olan, about climate change and it mentioned study conducted by Oxford University. Ha, bu çok spesifik bir şeyden bahsediyor arkadaşlar. Bir makale okumuş ama o makale herhangi bir makale değil. Bu, bu çalışmadan bahseden bir makale olduğu için E, Denizli olacak doğru cevabımız. The article, bundan bahseden makale. O da nedir? The study, bir çalışma conducted by Oxford University. Oxford University tarafından yapılan bir çalışma. Gelin örneklerimizi arttıralım. Mesela knowledge of first aid can save a person's life in emergency. Acil durumda e, bu first aid bilgisi, ilk yardım bilgisi bir insanın hayatını kurtarabilir. Burada genel bilgiden bahsediyor arkadaşlar. O yüzden doğru cevap Denizli, no article dememiz gerekiyor. Gene dördüncü soruya bakalım. We spend the weekend in hotel that overlooked the sea. Herhangi bir otel arkadaşlar. Denize bakan bir otelde kalmışlar. Demek ki ne yapacağız? Adana diyeceğiz. In a hotel that overlooked the sea. Ee, gene beşinci sorumuza bakalım. I couldn't believe it when he said he had never heard of Beatles. Beatles'ı hiç duymamış. Burada bazı gruplar, bunun gibi rock grupları the'sıyla ünlüdür. Bazılarında yoktur. Burada da spesifik Beatles grubundan bahsedildiği gibi düşünebiliriz. Ceyhan never heard of the Beatles. Beatles'ları nasıl bilmezsin? Çünkü Beatles aynı zamanda böcek demek. Eğer the'yı koymazsanız böcekleri bilmezsin gibi anlaşılabilir. Geçtim cümle düzeltme, error correction'a. Bu cümlelerin her birinde bir hata var. She gave me a advice. A advice olur mu? Vallahi olmaz. She gave me an advice. Bakın o e sesi, sesli harf araya mutlaka ulama istiyor. An advice, an engineer, an umbrella gibi. Peki Mount Everest, Everest Dağı. Sıra dağlar için the kullanabilirsiniz. Okyanuslar, the Pacific, the Alps, bunları kullanabilirsiniz. Ama tek böyle Ağrı Dağı veya Mount Everest gibi bir şey kullanacaksanız the'yı kaldırmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada da yanlışımız bu. Mount Everest is the highest mountain in the world diyeceğiz. He works as an university lecturer. Burada da bir demiştim ki yüzde doksan dokuz demiştim hatırlarsanız. İşte yüzde bir istisnası bu. University derken bakın U, U dedikleri için U demiyorlar. Umbrella gibi demiyorlar. Ee, universe ve university'de, bu iki kelimede e, biz a kullanıyoruz. Çünkü a university, an university demek daha zor olduğu için. Tamam mı? Aklımızın bir köşesinde bu istisna kalsın. Gelelim ikinci konumuza, preposition'larımız. Bunlarda da yer, yön, zaman, amaç belirtmek için kullanıyoruz. In, on, at, to, for, with, into değil mi? Bunları kullanıyoruz. Mesela I am good in English demeyiz. I am good at English deriz. She is married with a doctor demeyiz. She is married to a doctor deriz. Hemen ilerleyelim.
Ne sormanız gerekiyor kendinize? Are we talking about time, place or reason? Bir zamandan, yerden ya da sebepten mi bahsediyorsunuz? Buna göre edatlarınız, prepositionlarınız değişir arkadaşlar. Bazı fiiller birden fazla edat alabiliyor bu amaca göre. Can we use this preposition with this verb? Biz bu preposition'ı bu fiille kullanabilir miyiz diye de sormamız gerekiyor. Örnek sorularımıza hemen bakalım. She apologized being late to the meeting. Şimdi bir şeye ya da birine ya da bir şey için özür dileyebilirsiniz, değil mi? Kurula özür dileyebilirsiniz, bir insana özür dileyebilirsiniz ya da bir şey için özür dilersiniz. Burada durum hangisi onu anlamamız lazım. She apologized being late. Herhalde e, geç kalmaya özür dilemeyecek. Geç kaldığı için özür dileyecek. O zaman için anlamına gelen Ceyhan for şıkkını e, işaretlemeliyiz. Eğer müdüre özür dileseydi she apologized to the director derdim. Ama burada bir şey için özür dileniyor, o yüzden she apologized for diyerek bu preposition'ı kullanmamız doğrudur. Cevap Ceyhan. İkinci soruya geçtim hemen. He has been absent school for three days. Üç gündür okuldan uzak. Absent from something diye kullanılır. Bir şeyden uzak olma durumu. He has been absent from school three days. Are you interested learning how to code? Kodlama konusuna ilginiz var mı derken bir şeye ilgisi olmakta. Her zaman aynı preposition kullanılıyor. Interested in arkadaşlar. Hiç düşünmeden Adana cevabını yapıştırıyorum. Örnek sorularıma devam ediyorum. She is really good making people feel comfortable. Ha, bir şeyde iyi olmak. Bu da bir kalıptır. E, she is really good at making people feel comfortable diyeceğiz arkadaşlar. Cevap Bursa. The company specializes. Bir şeyde uzmanlığı olmak. The company specializes in software development. Bu konuda uzman olmak derken her zaman specialize fiiliyle in preposition'ını kullanıyoruz. Gene altıncı soruya bakalım. We were shocked the news of his resignation. İstifa etmiş olmasından dolayı şok içerisinde kalmışlar. Böyle bir durumda da her zaman shocked by the news diyoruz. Tamam mı? Shocked by the news. Ee, cevap gene Ceyhan. Şimdi boşluk doldurma zamanı. Hadi bakalım. I'm not familiar this brand. Bu markaya aşinalığım yok derken I'm not familiar with dememiz gerekir. She insisted. Burada da faturayı ödemesi, ondan sonra hani bu hesap öderken el üstünde el olur. Aman ben ödeyeceğim, sen ödeyeceğim, çek elini falan. Bu insisted on something. Yani el üstünde el, on, on, on diye düşünebilirsiniz belki. She insisted on paying the bill herself. Gene she is married to a doctor. En başta söylemiştim. Birine evli olmak gibi söylüyor onlar. He is married to a doctor. They laughed at her joke. Bir şeye gülmek. To laugh at something denir. Tamam mı? Ve the lecture was divided. Bir ders üç bölüme ayrılmış. Divided into diye kullanılıyor. The lecture was divided into. Tekrar edelim hepsini. I'm not familiar with. She insisted on paying the bill herself. He is married to a doctor. They laughed at her joke. Joke. Uh, the lecture was divided into three parts. Bu şekilde bu fiiller arkadaşlar bu preposition'ları alıyor. Bunlar çok çok o yaygın kullanılan fiiller olduğu için verdim. She is married with an engineer. Burada bir hata var. Hemen düzeltelim. Ne dedik? Married to dememiz gerekiyor. He is responsible on customer complaints denmez. Ne denir? He is responsible for bir şey için sorumlu olmak. Müşteri şikayetlerinden sorumluymuş. Bunun hakkında sorumluluk. Ve I am tired, tired, özür dilerim, dealing with this every day. Her gün bununla uğraşmaktan yoruldum derken I am tired of deriz arkadaşlar. I am tired of dealing with this every day. Burada gene önemli kalıplardan vermek istiyorum size. İfademiz rely olsun. Birine güvenmek. Doğru edatımız on. To rely on someone. I rely on my brother mesela. E, abime çok güveniyorum derken. E, gene complain ya da complain. E, complain about birisi hakkında şikayet etmek. We complain about our neighbors. Mesela komşularımızdan şikayet edebiliriz. Complain about her mom, annemizden. Tövbe haşa. Ee, kesinlikle annenizden şikayet etmeyin arkadaşlar. O kadar emeği var. <laughs> Öğretmen şakası. Yapacak bir şey yok. Baba şakaları bir, öğretmen şakaları iki. Bunlardan kaçamıyoruz. Bunlar, hepimiz bunlara maruz kaldık. Üzgünüm. Ve sonunda gelen öğretmen gevrek kahkahası. Neyse, cope fiilimiz. To cope with someone. Birisiyle ya da bir problemle uğraşmak. To cope with olacak. Gene bir şeyden korkmak. Örneğin böcekten, örümcekten korkuyorsunuzdur, karanlıktan korkuyorsunuzdur. Afraid of darkness, afraid of spiders. I am afraid of my neighbor. Komşudan biraz korkuyorsundur, çekiniyorsundur, kim bilir. Hep komşuya taktık bugün. Peki, dream about ya da dream of someone, birisi hakkında rüya görmek ya da düşlemek anlamına geliyor. Bunlar da çok sık kullanılan fiillerimiz. Tekrar edelim. To rely on someone, to complain about something, someone, to cope with something.
To be afraid of something, to dream about ya da to dream of diyebiliyoruz. Hadi özet geçelim. Hızlı, etkili, güzel bir ders oldu. Article'larımızdan bahsettik. A, an, the ve no article var dedik. A, an genel, tekil ve sayılabilir şeylerle kullanılıyor. Örneğin an apple, bir elma sayabilirsiniz, tekildir, değil mi? A university, bir üniversite. Bunlar her zaman a and the kullanılıyorsa bilin ki bu şey tekildir arkadaşlar. Bunu da özette eklemiş olduk. A university yapısına dikkat ediyorduk. U ile başladığı için an university yazmıyorduk. Umbrella'dan farklı oluyordu. Gene the for specific nouns, yani the öğretmen, the teacher, the exam, the moon, the güneş, ay, Alpler, Pasifik Okyanusu. Tek olan belirli şeyler için the'yı kullanıyorduk. No article'ımız vardı bir de. Çoğul ya da sayılamazlar için de kullanıyoruz ve genel şeyler için. I like music. Cars are expensive. Arabalar, tüm arabalar pahalı. Değil mi? Sadece tek bir araba pahalı değil. Prepositions. Bunu da tekrar edelim. In, at, on, to, for, from, off, into, değil mi? Bunlar çokça karşımıza çıkıyor. Some prepositions follows certain verbs. Bazı prepositionlar illa bazı fiillerden sonra geliyor. Interested in. Ben şuna ilgim var. I'm interested in music derken. I am good at math. Matematikte iyiyim derken. I am married to George, Bob, kiminle evliyseniz. Ee, ya da değilseniz. I'm not married to that de diyebiliriz tabii ki. Prepositions of place of time. Burada da çok kısa bir özet yapacak olursam, bir yerdeyseniz, spesifik bir yerdeyseniz at school, bir gün içerisinde, bir gün kastediliyorsa, pazartesi, salı, doğum gününüz, sevgililer günü, Sunday, Fun Day, Monday, Valentine's Day, my birthday, hepsinde on kullanıyorsunuz günse. Bir yıl, bir mevsim ya da bir e, ay içerisinden bahsediyorsanız in two thousand twenty-five, two thousand twenty-four, in summer, in July ay isimleriyle, değil mi? Bunları kullanıyoruz. Bir şey daha eklemek istiyorum buraya. Spesifik bir saatte birisiyle buluşacaksanız meet me at four o'clock, tam saat dörtte buluşalım gibi ifadelerde kullanabiliyoruz. Yani zaman, spesifik zaman için at, bir yıl, ay, mevsim içerisindeyse in, bir günle alakalıysa Monday, Sunday, Valentine's Day gibi yılbaşı, I don't know, New Year's Day, on kullanılıyor. On.
Böylelikle hatırlamamız gerekenler, article'lar bizim anlamımız edat olarak biliniyor mu bilinmiyor mu bunu söylüyoruz. Bilinen bir şeyden mi bahsediyoruz? Bilinmeyen, ilk kez söylenilen bir şeyden mi? Article'ları kolayca yapacağınıza eminim. Arada bir kaçıyor. İşte bu tricklere dikkat ederseniz artık kaçmayacak. Preposition'lar ise in, at, on, bunlar birazcık daha zor. Bunlar da biraz ezber işin içine giriyor ama genel şeyleri e, bilirsek burada da rahatlıkla işin içinden çıkarız. Gene gerçek cümlelerle, sadece kurallarla çalışmayın. Ne kadar gerçek kaynak okursanız bunları o kadar iyi yaparsınız. Şimdi tekrar soralım. Do I say a university mi diyorduk, an university mi? Hangisini söylemek kolay? A university tabii ki. An university söylenmiyor bile. Aynı şekilde a apple demek çok zor. An apple değil mi? Söyleyiş kolaylığına göre gene bu article'ları kullanabiliriz. Ve son sorum, bunun cevabını chatbox'a veya yorumlara yazalım. I am good in English mi diyoruz? Good at English mi? Yayının başında söylemiştim. Bakalım doğru cevabı kaç kişi söyleyecek? I am good in English mi? I am good at English mi diyerek bu soruyla yayını bitiriyorum. Eğer yayınların devamının gelmesini isterseniz lütfen like, subscribe tuşuna basalım. Ee, onun dışında sorularınız varsa ya da yayınları spesifik bir şekilde bunun üzerine yayın yapalım, şunun üzerine yayın yapalım gibi önerileriniz varsa lütfen yorumlara yazın, dikkate alacağım. Çok teşekkür ediyorum bugün dersimi takip edenlere. Özellikle de Büdü'ye e, size selamı var. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Sorularınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Devamının gelmesi için lütfen likes ve subscribe'a basın. Ben Melis Hoca, Vefa Teacher kanalında görüşmek üzere bir sonraki yayına. Hoşçakalın.